Canım sakalda yine kalem kötü önümde Geldin yine aklıma Yazmak istedim beste Yazmakla bitmek bilmez Bu kalpten bu aşk gitmez Defalarca söyledim Seven kalp aşka yenilmez Sevmek sevilmek midir Aşka yenilmek midir Yoksa her yattığında Onu düş demek midir Göz göze geldiğinde Çocukça gülmek midir Söylesene sevgili Senin gözünde aşk nedir Aşkı tarif et bana içinde sen ol ama ben severken terk ettin Gözümde yaş var hala Sevgi nedir bilmedin Ben sevdim sen değmedin Kırmızı bir Mercedes Bedeninle takas ettin Cebimde 10 liram var Ne yapsam bilmiyorum Güzel tepe yolunda Torbacı bekliyorum Ben kendimi içerek teselli ediyorum Değmezmiş hiçbir şeye Kendimi mahvediyorum Çarşaf aldım elimi Boş tütün koydum bir de Biraz esrar savurdum Hayallerim üstüne Sardım baba bir üçlü Seni unutmak güçtü Bir duman çektim sonra Gülüşün aklımı düştü ne güzel gülüm serdin Bu yazdığım son derdim Sevmiyorum demişsin Seni ben çok mu gerdim Gözümden akan seldin Sevmeyi götün yer mi Sevmeyi bilmem ama şeyler şeylerde belli İnsan kalpsiz yaşar mı Tüm insanlar kaşar mı Senle çıktıktan sonra Yavşar mı Böyle kahpelik olmaz Sevenler böyle yapmaz Bunu yapan kaşarın Bu kalpte hiç işi olmaz Anlatıyorlar bana O da seni çok sevdi Senden sonra kimseye sen gibi güvenmedi Buluştuğunuz yerde Saatlerce bekledi Sen gelmeyince o da Hayallerine yol verdi Diyarbakır misali Meemele yapma kardeş Biz biliriz kim doğru kim yanlış Kimse kalleş seviyor dedin kız içime düşür ateş Artık bundan sonra o Benden kopan büyük bir le. Taylanka'ya yazdı bak iyi dinle bu sözleri Aklına geldiğimde belki dolar gözlerin eski hatırlayıp dönmek istersen geri Dönme artık istemem senin o kahpe kalbini Çat. Kafam güzel bu kadar oluyor